Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Çoktandır istenilen istekler vardı benden. Onları yapamıyordum. Ne istiyordunuz benden? Psikopat köpeğin yanına kangalla git diyordunuz. Ben efsane bir köpek olan Efe ile gidiyorum oraya. Boyu posu zaten kafa olarak şuralarıma geliyor. Bayağı büyük. Gidelim mi oğlum? Hadi gidelim efendim. Hadi. Evet. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Biz buradan da niye geçiyoruz? Şimdi burası bizim sürekli geçiş yolumuz olduğu için biliyorsunuz köpeklerimizi en rahat oynatabildiğimiz yer bu alan, bu park. Bu parkta sürekli yani risk altındayız. O köpeğe karışmak istemiyoruz. O da sürekli üstümüze geliyor. Ama bakalım şimdi Efe ile de son raconu mu keseceğiz aga? Aga'yla raconu keselim Efe ile. Gel babam, hadi gidelim. Hadi Efe. Bu videodan sonra Kafkas'ı evcilleştireceğim aga, getireceğim. Düzenli besleyeceğim, tasmaya alıştıracağım. Biz geldik mi buraya bize saldırmayacak. Biz de oynayacak, bizim oyunlarımıza katılacak. Son sokak köpeği baskını videomuzdu. Dediğim gibi bunu da niye yapıyoruz? Bu top sahasında sürekli oynamaya geliyoruz. Köpeklerimizi oynatmaya. Aha geliyor, geliyor, geliyor. Açılın, açılın. Herkes açılsın, açılsın. Açılın, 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 açılın. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır. Efe. Efe'ye sesi çıkmadı arkadaşlar. Ah, Efe, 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 Efe. Gel şöyle yürüyelim bir. Gelemiyor. Gelemiyor arkadaşlar Efe'ye. Efe'ye gelemiyor. Oğlum yani bunun derdi kangal mıymış ya? Buraya kangal mı getirmeliymişiz? Ha? Hadi gel Efe. Şöyle onun bir de mıntıkasında gezelim. Gel babam hadi. Hadi gel. Efe hadi artık. Hadi babam. Hadi geziyoruz. Arkadaşlar şu an derin bir sessizlik var. Efe iplemedi. Efe gel. Gel oğlum.
Şşş, dağılın hadi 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 hadi. Hadi dağılın hadi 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 bakayım hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar Efe'ye şu an yapamıyor gider. <laughs> Gerçekten yani kangalla gelmek lazımmış buraya. Ben şok oldum yani gerçekten. Bak bak orayı çek, orayı çek. Dostum bak bizim seninle sorunumuz yok. Seninle sorunumuz yok. Gençler çıkın bir.
Derdim mahalleye hiçbir köpek girmez.
Girdik biz.
Bu girer de pitbulllar giremez.
Arkadaşlar raconu kestik zaten Efe, hadi gidelim oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Çıkın oğlum, çıkın aradan çıkın. Evet arkadaşlar. Atar yapan köpek şu an artık sustu. Efe ne diyor oğlum o? Ha ne oldu? İlla yani Kafkas mı getirelim yani? Arkadaşlar inanamıyorum ha. Resmen Efe'den yani geri vites yaptı ya. Resmen geri vites yaptı ya. Hadi gidelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar. Ne yapayım ya? Ben bırakayım mı buliciliği, dogoculuğu falan?
Kangala geç.
He?
Kangala geç.
Geçeyim mi? Efe'nin oğlu var.
Kangal Krallığı Türkiye.
Evet. Aga bu nedir ya? Dövüş. Ha. Ha çek. Ne diyor oğlum o? Sağlamadın mı Onur? Hadi. Ha. Ha? O tut dememi bekliyor benim. Bu saldırdım, bunu durduramayız ama. Hadi gidelim. Hadi baba. Aferin oğluma benim. Arkadaşlar. Erden'in Kafkasını hatırlı. Gel gel. Efe gel. Gel oğlum. Ya yanımdasın, yanımdasın, korkma. Arkadaşlar Erden'in... Ay ay ay. Ay lan.
Ha arkadan saldırıyor.
Arkadaşlar Erden'in Kafkasını <laughs> korkma.
Geliyor.
Efe, Efe, Efe. Hadi oğlum. Hadi bas. Bas. Gel Efe. Efe gel. Efe gel. Efe gel. Ne diyor oğlum o?
Oğlum hadi git lan. Hadi git lan. Hadi git lan. Hadi git. Efe gel. Hadi Efe. Efe, Efe bas. Efe, Efe. Ne oldu? Gelemiyor.
Pitbull olsa, pitbull olsa. Abi şu an zor kaçıyor. Abi pitbull olsa.
Ha, dikkat edin, saldırıyor ha. Biraz daha tahrik ederse şimdi Efe'yi salacağım artık. Salacağım derken sadece kışkırtacağım. Arkadaşlar ben de Efe'ye... Efe, Efe! Efe! Al. Efe. Hadi gel gidelim oğlum. Hadi. Şimdi Efe'yi ben de fazla tanımadığım için fazla komut veremiyorum. Efe de onu hiç iplemiyor. Biraz tedirgin oluyorum. Ama şu an zaten Efe ona hani gelmemesi gerektiğini artık hisleriyle mi, gözleriyle mi, bakışlarıyla mı bir şekilde veriyor ona. Ama o da gelemedi. Evet, evet, evet. O siyah köpek benim yanımdaki adamlara yaklaşmaya çalışıyor. Arkadaşlar dediğim gibi Efe'nin sahibi ben değilim. <laughs> Ne oldu? Gel gel böyle. <laughs> Gel kaçarız, gel buraya. Erdi sen yürü, Erdi sen kalabalığa karış. Elinde tut böyle ya.
Kaptır bir Efe'yi.
Bu bırakmaz oğlum, Efe bırakmaz. Birader şimdi en büyük sorun Efe'nin sahibi ben değilim. Allah muhafaza, Efe çok güçlü görüyorsun. Yok yürüyemiyor, yürüyemiyor. Efe, ha dediğin gibi arkadaşlar bu arada psikopat değişik bir şey yaptı. Psikopat bugün Efe'ye yürümedi, bize yürüyor, saldırıyor arkadaşlar.
Efe'den tırstı ama
Bugün tam bir aksilik, tam tersi bir olay oldu. Efe'ye gelmiyor, bana geliyor. Efe'nin yanında gözleri bana dikiyor şerefsiz. Efe olmasa yiyecek beni. Ha? Efe olmasa yiyecek beni şerefsizim.
YouTube kanalı az daha kapanıyordu benim.
Kapanıyordu. Benim de seni yiyordu orada. Gülmekten altınıza sıçacağız arkadaşlar.
Öyle bir şey yok. Şimdi çocuklara da alışmış bu. Çocuklar küs küs yapıyor yapmayın dedikçe.
Abi kimin ne yaptığı önemli değil de ben Efe'nin sahibi değilim. O sıkıntı. Şimdi baktığı an ben onun huyuna göre hareket ediyorum. Sen bir yanlış yaparsan ısır, ben de alamam elinden. Köpek bizim değil. Ama yine de bir ileride bir kalabalığı atlatalım. Sakin bir yerde. Salak da alırsın. Hadi gel. Hadi. Hadi Efe. Hadi.
Yavaş yavaş bari şeye doğru gidelim, köpeği verme yeri.
Ha. Evet gel Efe.
Buradan bir 25-20 dakikalık.
Ezallah la ilahe. Aa bura köpek dolu.
Onlar kapışacak abi.
Aha aha aha. Çek çek, koş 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 koş. Ana nasıl kaçıyor?
Aha geliyor.
Geliyor geliyor. Erdi Erdi git kalabalığa karış. <laughs> Ne oldu sizin köpek? Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Arkadaşlar biz sözümüzü tuttuk. Bu köpeğin geri vites yapacağı yoktu. Ben de ne yaptım? İşi en büyüğüyle Kafkas'la çözdüm. Gördüğünüz gibi zaten hani şey yapamadı, yaklaşamadı. Sadece havlayabildi bu sefer. Bundan sonra hadi oğlum gidiyoruz hadi. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? O köpeği evcilleştireceğiz. Bir şekilde onu besleyeceğiz, alacağız. Onunla birlikte geziler yapacağız. Bu şekilde devam edecek. Gördüğünüz gibi ne oldu oğlum? Şimdi sahibi de ben değilim. Tırsıyorum anasını satayım. Birden duruyor muruyor bakıyor, kalbim titriyor birader ya. Abi çekiyor, gel diyemiyorum ki köpeğe ya. Korkuyorum anasını. Hadi gidiyoruz. Hadi Efe, hadi gidelim oğlum. Hadi gidelim. Hadi Efe. Efe coming Efe. Efe coming. Please please. Hadi Efe. Öyle ne yapıyor bana gider yapmıyor değil mi? Korkudan bakmıyorum daha, iyi mi? Adam sıçmış ya la. Hadi hadi gidelim artık. Hadi hadi gidelim. Hadi. Abi hadi Efe. Hadi oğlum. Çekiştiriyorum köpeği, altıma sıçıyorum yemin. Evet arkadaşlar, kangal dediniz. Biz Kafkas kıllısı Efe ile geldik. Efe çok güzel bir köpek. Tüyü kadar ömrü olsun. Gökhan abi çok iyi bakmış evladına. Ben birazcık korktuğum için köpek olaylara şey kaldı. Donuk kaldı. Ama korkmadı tabii. Hiç hiplemedi bile desek yeridir yani. Hani normalde psikopat köpek yaklaştığı diğer köpeklerle yaklaştığı kadar bunda bize yaklaşamadı. Efe'nin galiba heybetinden mi acaba? O da Efe'nin heybetinden galiba. Efe yattı şimdi, kim kaldıracak bunu anasını satayım? Gökhan abi mi çağır? Gökhan abi sakata gel. Dene bakalım.
Al. Hadi Efe gidiyoruz gel. Hadi oğlum gel. Gel oğlum. Yapma yapma. Efe hadi.
Abi birden atla bak, ben de hükümsüzüm.
Hadi Efe gidelim gel.
<laughs> Hayır nasıl bir şey ya?
Aferin oğlum hadi gel bakayım oğlum.
Abi dur dur.
Bunu kaldıramazsın bunu.
Yok abi bunu Gökhan abiyi çağıracağız. Evet arkadaşlar şu an Efe oturdu. Kalkmıyor. Efe'yi tanımıyoruz. Evet arkadaşlar Efe şu an oturdu. Sahibi yok burada. İnat etti filan galiba. Şimdi ben çektim kaldıramıyor. Erdi gel kaldırmaya çalış babam. Gel hadi babam. Gel lan. Gel babam. Gel başkanım. Tamam tamam. Gel babam. Tut şunu babam. Hadi kaldır bakalım Efe'yi. Challenge 1. Erdi Efe. Hadi oğlum.
Efe gidelim mi oğlum?
Oha anasını satayım. Vay! Çekin Erda'ya çekin. <laughs> Helal lan sana. Hadi gidelim. Hadi Erdi götür Efe'ni hadi. Hadi Efe. Evet arkadaşlar, Efe ile gezimizi, kopat köpek ziyaretimizi bitirdik. Köpek gider yapamadı. Ben olsam ben de yapmam. Değil mi yani? Kim yapar ki böyle bir köpeğe? Efe de hiç kendini bozmadı. Onu kendi klasmanı görmedi. Rakip olarak görmedi kendine. O yüzden hiçbir şekilde atak yapmadı. Zaten sahibi de yoktu. Ben de biraz tırstım. Yani çekindim, korktum, ürktüm falan. Ama Efe güzel bir köpek. Gökhan abi tebrik ediyorum. Çok güzel yetiştirmişti. Bundan sonraki sözümüz size dediğimiz gibi kopat köpeği besleyeceğiz. Sahiplendi şey yapacağız. Sahipleneceğiz, gezdireceğiz. Onunla bu sefer turlara çıkacağız. Diyoruz, videomuzu burada kapatıyoruz. Efe'ye 41 kere maşallah. Gökhan abime selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aslan yattı arkadaşlar. Bu arada Efe yattığı zaman ayak ayak üstüne yatıyor. Bir de bana baktığı zaman altıma sıçıyorum. Şu an bakıyor, ben kalpten gideceğim. Çok bakıyor mu? Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada arkadaşlar challenge videoları başlatacağım. Benim dişi ve erkek köpeklerime karşı sizin dişi erkek köpekleriniz askı, güç, koruma gibi challenge'lar yapacağız. Getireceksiniz köpeklerimizi. Her şey şeffaf olacak. Kazanan sizin de olsa bizim de olsa yayınlayacağız. Hediyeler vereceğiz. İzmirliler yarışmalara katılmak İsteyenler dişi köpeklerimiz de var, erkek köpeklerimiz de var. Challenge'larımıza başvurmak için DM'den bize ulaşın. Geleceksiniz, alıp geleceksiniz. Challenge'lara başlayacağız. Kazananlar kendini YouTube'dan ilan edecek. Ben de gönlü zenginim. Kimsenin köpeğini şeyini aşağılamam. Kim kazandıysa odur arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gidelim mi aslan?